Arkadaşlar herkese merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyfiniz, sağlığınız, saatiniz yerinde mi? Allah'ım işinizi gücünüzü rast getirsin. Ben biraz hastayım, kusura bakmayın. Şimdi iç kapı kaşığımı ayarlıyordum. Kaşık iç kapı biraz daha sağa gidecek. Yani tam ortalaması için. Ve ben kapının arasındaki mesafede ayarladım yani gönye bakımından. Şu aradaki boşluğu da ayarladım. Yani bir o köşeden açtım, bir bu köşeden açtım ama şöyle bir şeye denk geldim. Onu da göstereyim hemen. Şimdi bunu ben yukarı alıyorum. Geliyorum. Şurada iç kapı kaşığım benim. Daha net görün diye şöyle yapacağım. Bakın. Yani hem kızağa yakın geçiyor. Yani buna hem de bu vuruyor. Ama şimdi sağa sola da alamıyoruz oradan. Oynayamıyoruz çok. Yani şey iyi. Ne yapacağız? İç kapımızı bunu şu yuvalardan biraz daha yani 4-5 milim daha açıp iç kapıyı geri çekeceğiz. Yani içeriye doğru, yani vurmasın diye. 4-5 milim daha. Oradan sonra şurada tekerlerimiz var bizim. Bu tekerlerden şu cıvataları gevşetince bu dış kapı mekanizması kilidi. Dış kapı mekanizmasının kilidi işte. Bunu ben kendime doğru çekebiliyorum. Ne olacak? Ben bu iç kapıyı bu tarafa doğru çekiyorum. Bu tarafa, çünkü kızağa vuruyor. Geriye doğru çekiyorum. Ve bunu buradan da ince ayarımı yapıp işimi tamamlayacağım. Herkes izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İşiniz gücünüz rast gitsin. Kanalıma abone olup gönderilerimi beğenirsiniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Herkese iyi günler diliyorum.